Heh. Bakayım. Gel baba.
<coughs> Baba, babacığım bak annem kanepede uyuyor. Şimdi ne yap biliyor musun konuştuğumuz gibi? Hadi git öperek uyandır onu.
Kızmazsın.
Ya babacığım ne kızması? Sen 3 aydır yoksun, köydesin. Mutlu bile olur seni gördüğüne. Bak İbrahim'le beraber biz hayatımız boyunca sizi böyle birbirini seven, öpüşüp koklaşan bir çift olarak görmek istedik. Ya ne olur artık şu evliliği birazcık alevlendirin.
Kızım alevlendiren diyeken yakmayalım kendimizi. Anam yani böyle sevgi gösterilerini sevmiyor.
Hadi baba ama ya bir yerden başlaman lazım.
Öpeyim diyorsunuz he?
Öp, öp hadi.
Güzel bir şey söyle öpeyim. Hı.
Sultanım, ben geldim.
Ay! Bu nereden çıktı ya?
3 aydır görüşmüyorduk, öperek uyandırayım dedim.
Ya niye haber vermiyorsun? Benim senin gelişini en az bir hafta kendime hazırlamam lazım. Ya lütfen bu bir kabus olsun.
Bir saniye babacığım. Anneciğim, sence de biraz abartmıyor musun ya? Niye hep böyle davranıyorsun sen babama? Ya neden hiç sevmiyorsun bu adamı?
Seviyor çiçek, seviyor.
Kalk şuradan. Allah Allah kızım. Bu adamın bir parçası olduğunuz için ben sizi sevmekte bile zorlanıyorum. Lütfen ısrar etme.
Ama anneciğim ya sen de hep böyle yapıyorsun. Niye böyle yapıyorsun? Ya.
Psst.
Ya sizin yüzünüzden sevgisiz büyüdük biz. Bütün çocukluğumuz sevgisiz geçti. Hayır, madem sevmiyordun niye evlendin?
Ya beni istemeye geldiklerinde benim kafam olur dedim.
E tamam ama işte bak. Ondan sonrası tamam demişsin, sevmişsin, beğenmişsin demek ki.
Yok öyle olmadı. Dediler ki sana görücü geldi.
Ha?
İçeri girdim 10 kişi oturuyor. Baktım, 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 bak. Bir bu olmasın dedim. Bu çıktı.
Ama sonra birbirimizi çok sevdik değil mi?
Değil. Nerede sevdi? Kim sevdi ya? Kendi adına konuş.
Aa, hadi anne abartma. Bir kere insan sevmediği birinden çocuk yapmaz. Hem de iki tane.
Oğlum işte alkol böyle bir şey. İnsana hata üstüne hata yaptırtıyor.
Peki yani bunca yıllık bu beraberlikten hiç mi zevk almadın ya?
Bizim beraberliğimiz yavrum hani kurban ortaklığı gibi. Sevabına yani.
Doğru söylüyor. Anan olmasa ben ortada kalırdım.
Kalır mu?
Kalırdım.
Bak, sevmemi istediğiniz adam bu. Bak bu adam sevgi namına, aşk namına, güzellik namına ne varsa elektrik süpürgesi çekti aldı benden. Emdin. Bütün tutkularımı emdin Fikri.
Güzel bir şey söyle. Sinirlenince çok güzel oluyorsun de. Anne babam bir şey diyor.
Sinirlenince çok güzel oluyorsun aşkım.
Fikri ağzının ortasına vallahi şunu çalarım ha. Sus.
Aa anne sen de abartma ha. Bir dakika. Sen bir kere yalan konuşuyorsun. Öyle sevgi, aşk gibi güzel duygular kalmadı, hepsini emüklediler falan diyorsun ama var sende. Geçen dizide Serenay kocası Kıvanç'a sıkılan kurşunların önüne atladığında ağlamıştın.
Oğlum şimdi kocam Kıvanç olsa S-400'ün önüne atlar. Geçtim kocamın Kıvanç olması ihtimalini herhangi bir sıfatına önüne geçme ihtimalim olsa vallahi atom bombasına kafa atar. Öyle ki.
Ya ne abartıyorsun canım? Benim babamın Kıvanç'tan ne eksiği var? Kıvanç böyle oturabiliyor mu bir kere? Bir bak.
Ayır o bacaklarını solucan gibi bağlamış birbirine ya.
Anneciğim şimdi sen gülüyorsun ama vallahi...
Ayır dedim. Bak, vallahi geberdim. Ya midem kalkıyor ya.
Ya bu adam sana ne yaptı? Ha? Bir dediğini iki etti mi? Ne istersen yapmadı mı?
Ne yaptı oğlum, ne yaptı ya? Evlendik. Dedim erkek işi falan evde bir şeyler yapar. O da yok. Ev erkeği olarak da pasifsin Fikri. Misal bak, orada bak, bak, bak elektrik prizi. 6 aydır orada bozuk kabloları sarkmış duruyor. Tamir ettik? Yok.
Gözünden kaçmıştır. Adam zaten 3 aydır köydeydi.
Nar gibi duruyor kapının önünde, gözünden mi kaçacak?
Ya yapar, istese yapar. Değil mi babacığım? Yaparsın ya. Hadi yap. Yap, yap da annem ev erkeği görsün be baba. Hadi baba yap be.
İstesem yaparım, ne var onda? Keküç nerede? Kekücü getir, kekücü.
Geçtim çekice keküç demeni. Doğru aleti bile seçemiyorsun Fikri. Hiçbir aleti doğru yerde ve doğru zamanda kullanamıyorsun.
Baba, al şu kontrol kalemini. Git yap şu prizi de annem görsün. Hadi baba, hadi. Yapabilirsin baba.
Bakın.
Bak hey maşallah.
Bak, bak, bak. Hiç eline yakışıyor mu ya?
Ya.
Asa mı o? EYT'li Harry Potter. Ya soksana şunu.
Sokarım.
Tutuşa bak, tutuşa bak.
Tamam anne ya, yapacak bir şey yok.
Kontrol makinesine ihtiyaç yok.
Duydun mu? Duydun mu?
Duymak istemiyorum, tamam.
Bunun kablosu çıkmış.
Tam kablosu elektrik.
Ha baba, ben... Aa bak, ya baba!
Baba! Baba!
Baba iyi misin?
Evet, ayırmamız lazım.
Anne! Ay, baba bırak elin, baba! Babam gidiyor ya! Ya baba! Anne, anne!
Hayır anne. Hayır. Oh! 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 Oh be! Anne! Tamam.
Anne, anne kurtuldu ya, kurtuldu. Niye vuruyorsun hala?
Oğlum ben elektriği iyice çıkarmak için vurdum. Beceriksiz sigortayı da attırdı, görüyor musun? Ben gideyim şu sigortayı kaldırayım, siz de şunu yerden kaldırın ya. Oh, oh.
Baba!
Baba iyi misin?
Ya dokunamayacağım da.
Dokunama,
Baba. Baba.
bir şey oldu.
İyi misin baba?
Ben size yanarız demiştim.
Tamam. Tamam babacığım, geç otur şöyle, geç otur hadi.
Tamam baba, hadi gel. Aynen, birazcık otur.
Orası ananın yeri kızlar şimdi.
Çiçek.
Ha.
Kardeşim gel biz vazgeçelim bu sevdadan. Bu iş olmaz.
Hayır! Hayır vazgeçmiyoruz ya, öyle bir şey yok. Ben hayatımda bir kere olsun annemin babamın güzel bir şey dediğini duymak istiyorum.
Kızım bugünlük bu kadar yeter. Ananı daha fazla kızdırmayalım. Ben birkaç ay sonra tekrar denerim.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi B planına geçiyoruz.
Ne o, ne yap, ne o?
Ben bir arkadaşımın teyzesini babama ayarladım.
Ne?
Hayır, ya şöyle oyuncuymuş kadın, o anlamda değil.
Adam kalpten gidecek öyle de. Yok yok baba öyle değilmiş, dur açıklasın.
Hayır, hayır teyzesi oyuncu.
Heh.
Şimdi benim patronum gibi buraya gelecek, sanki böyle dosya lazımmış falan filan gibi. Gelecek babamla flört edecek. Annem de kıskanacak ve babamı ne kadar çok sevdiğini hatırlayacak, anlayacak yeniden.
Kıskançlık.
Kızım anlamasın, boş ver. Görmedin mi az önce bana ne yaptı orada? Boyumuzdan büyük işlere kalkışmayalım. Kadın oyuncuymuş, onun da geleceğine ket vurmayalım.
Hayır baba, olmaz ya.
Ha.
Biraz önce görmedin mi?
Geliyor, geliyor.
Ne kadar büyük zevk alıyordu sana vururken. Bu değişsin istiyorum ben.
Hadi geliyor mu?
Şimdi ben mesaj attım.
Annem.
Çalacak birazdan kapıyı gelecek o. <clears throat>
Kim bu saatte ya?
Kim ya?
Aa şey ya, benim şef gelecekti de anne bir dosya istiyordu. Ondan geldi herhalde. <laughs> Baba kapıyı açsana.
Neden?
Baba.
Babacığım kapıyı açar mısın baba? Açsana hadi.
Evin erkeği ya, bak ne güzel kapı açıyor.
Oh be.
Ay maşallah, bete bak be.
Hala bıkmadınız, hala bıkmadınız ya. O.
Aç baba.
Merhaba. Ay pardon. Yanlış geldim galiba. Mankenlik ajansına geldim. Ve siz modelsiniz değil mi? Modelsiniz galiba.
Yanlış mı geldim model bey?
Evet, yanlış geldiniz galiba.
Eli, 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 eli.
Babacığım, Jale Hanım o. Hayır, Jale Hanım. Model falan değil ya, yakışıklı sadece. O kendisi benim babam olur da.
Aa, inanamıyorum. Babanız mı?
Evet.
<laughs> Ay, yani dışarıdan şöyle bakınca abiniz gibi duruyor. <laughs>
Değil mi?
Aynı abiniz gibi. Ne kadar kendinize iyi bakmışsınız maşallah.
Her gün bir diş sarımsak. Yatmadan önce sırrım bu.
Hay senin sırrına
Dosya. Dosya için geldiniz, ben hemen alıp geliyorum.
Ya şey fark ettim Fikri Bey. Ben sizi bir yerden tanıyor gibiyim. Siz acaba oyunculuk yaptınız mı? Bir yerlerde oynadınız mı? İnanılmaz tanıdık.
Ortaokulda tiyatro yapmıştım. Yerli malı haftasında Taşköprü sarımsağını canlandırmıştım. Belki orada izlediniz.
Samırsak kokundan tanımıştır seni he.
Yok yok oradan değil. Tamam, ben galiba buluyor gibiyim. Ben sizi çok ünlü bir aktöre benzetiyorum ama kim olduğunu hatırlayamadım. Nasıl biri biliyor musunuz? Böyle sizin gibi keskin bakışlı, <laughs> buğulu gözleri olan bir aktör.
Anne, anne. Dikkat et vallahi babamı kapacaklar sanki ha.
Aman.
Ay buldum galiba kime benzediğinizi. O da sizin gibi böyle keskin bakıyor, buğulu gözleri var. George Clooney. <laughs> Aynı George Clooney. Çok severim Allah'ın o Clooney'i. <laughs>
Al götür. Al götür hayrını gör. Haydi iyi günler. Madem çok beğendim kap götür.
Hayır hanımefendi, evli barklı adamı niye götüreyim? Ne yapacağım ben bunu ya?
Ben razıyım, hiç problem yok. Haydi götür hayrını gör.
Yok hayır istemiyorum ben.
Al, al, al.
Aşkım ben seninle çok mutluyum ama ya.
Lütfen.
Onunla da olursun Fikriciğim.
Yok olamayız.
Al götür bak çok beğendi seni, çok beğendi.
Biz mutlu olamayız. Yok olamayız.
Ama lütfen bir şey...
Lütfen Fikriciğim rica ediyorum ya.
Ama neden böyle oldu ki ya? Niye böyle oldu ki biz birbirimizi sevmiyor muyuz yoksa?
Ya yürü git ya Allah'ını seviyorsan. Ay. Bakayım eve bir huzur çöktü ha. Çok iyi oldu, müthiş.
Nerede? Babam nerede?
Annem kapının önüne koydu, bir de everdi babamı.
Ne?
Everdi.
Ya sana inanmıyorum anne, gerçekten ya.
Çok güzel kısmeti çıktı babanın.
İnanılmazsın ya. Jale Hanım, <laughs> ben sizi arayacağım sonra şey yap. Baba girsene içeri, açtık kapıyı girmiyor. Gelsene babam.
İyi günler.
Hoşça kalın. Ya kardeşim, tamam bu da olmadı artık. Sen madem sevmiyorsun bu adamı, ya boşansana bu adamdan. Niye boşamıyorsun? Boşan, boşasın ya, boşan.
Ya ben ne zaman boşanalım desen bu baban ağlıyor, zırvalıyor, dinliyor, yalvarıyor, mecbur ediyorum gene.
Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Boşanalım. Hem bensiz daha mutlu olursun.
Gideceğim köye. Avukata vekaletname vereceğim. Boşayacağım seni. Ben gidiyorum. Turşumu da alıyorum. İbrahim kusura bakma. Valizimi alıyorum zaten hazırdı.
Fikri. Aşkım. Ben seni sevdiğimden şaka yapıyorum yahu, sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Aa, bu babanızda da hep böyle bir espriler, bir şeyler. Hep böyle güldürüyor beni. <laughs> Ne yapayım ben aşkı bellomaya? Birazcık meyve mi doğrayayım, ne yapayım?
Bir dişte sarımsak isterim. Bu gece erken yatacağım.
Bu senin sırrın değil mi samırsak? Hemen de yapıyorum. Sana gidi Fikri. Bakayım. Sana gidi Fikri. Amanın Fikri. Canımın Fikri.
İnanmıyorum. Aşkımlar, canımlar havalarda uçuştu baba, inanamıyorum.
Çocukluğumdan beri ilk defa annem babama güzel sevgi sözcükleri söylediğini işitti bu kulaklar babam. Başardım be babam.
Lan! Oğlum lan! Boşanalım diyecek diye ödüm koptu. Direkten döndü vallahi.
Baba iyi misin?
Oo!
Baba sen gerçekten boşanmayacak mıydın?
Kızım ağzından yel alsın, olur mu öyle şey? Ulan ömrüm boyunca bir tane kumar oynadım, o da tuttu.
Güçlü erkekim. Hay dolap kapağı sıkışmış kazı kollarına bir açar mısın?
Geliyorum Domru.
Domrum mu?
Kaslı kollarım mı? Aa.
Hepsi uy. O da uy, bu da uy, bu da uy.
Aa.
Ya çekilem oradan aşk koletom.
Ya gıdıklanıyorum yapma lan bir getto.
Asıl sen yapma canım sıcak.
Ya bir öpücük ver, bir öpücük ver.
Al sana öpücük hayatısı. <laughs>
Balım verir oğlum.
Vallahi hınzırsın sen ha, vallahi.
Aa. Aa.
İbrahim, ben de hayatım boyunca annemle babamın sevgi dolu bir ilişkisi olmasını istedim ama olunca benim çok kötü midem bulandı.
Aa.
Niye böyle oldu ya?
Aa. Ben kusacağım ha. Daha fazla dinlemeyeyim yok.
Hava alalım.
Bir çıkalım bir gidelim kalk. Hadi hadi.
Gel biraz hava alalım, ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Hadi hadi hadi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.